Merhabalar, aba Psikoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size oyun terapisinde kullanılan oyuncaklar ve bu oyuncakların kullanım amaçlarından bahsedeceğim. Daha önce size oyun terapisi hakkında temel bilgilerden ve oyun terapisinde kullanılan yöntemlerden bahsetmiştim. Bu videolara şuradan ve açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bugün oyun terapisinde kullanılan oyuncakları yakından tanıyıp terapi içinde nasıl kullanıldıklarına bakacağız. Daha önce de bahsettiğim gibi çocuklar sözel terapiye çok uygun olmadığı için oyun terapisi onlar için oldukça kullanışlı. Çocuklar oyun ve oyuncaklarla şaşırtıcı bir biçimde kendilerini ifade etme becerilerine sahip. Oyuncaklar hakkında size bilgi vermeden önce özellikle hatırlatmak istediğim bir şey var. Çocuk için oyuncağın simgesel anlamı yetişkinlerdekiyle aynı anlama gelmeyebilir. Oyuncaklara anlam yüklerken çocuğun oyuncağı hangi bağlamda kullandığı çok önemli. Oyun terapisindeki oyuncakları 3 ana grupta toplayabiliriz. Bunlar gerçek hayatı sembolize eden oyuncaklar, yaratıcı oyuncaklar ve agresyonu açığa çıkaran oyuncaklar olarak 3'e ayrılır. Gerçek hayatı sembolize eden oyuncaklar, gerçek dünyadaki nesnelerin küçültülmüş halleridir. Örneğin oyuncak bebek, hayvanlar, telefon, yazar kasa, doktor aletleri, ev eşyaları ve bebek, tamir eşyaları gibi. Bunlar gerçek hayatı sembolize eder. Her çocuğun yanından ayırmadığı, hatta beraber uyuduğu bir oyuncağı olmuştur. Çocuğun bu oyuncakla kurduğu iletişim, diğer çocuklarla kurduğu iletişime de örnek teşkil edebilir. Mesela çocuk yanından ayırmadığı bebeğine sürekli kötü davranıyorsa, terapist bu durumu çocukla çalışır. Eğer çocuğun yemek yemekle ilgili bir problemi varsa bu durum oyuncak bebek üzerinden aktarılır. Doktorculuk setleri de gerçek hayatı yansıtan oyuncaklardan. Aile içinde bir sağlık problemi ya da çocuğun anlamlandıramadığı bir problem olduğunda bu somut bir şekilde oyuncağa yansıtılır. Ayrıca çocuk ilgi ihtiyacını bu oyuncaklara yansıtabilir. Çocuğa ne olmuş? Çocuk hasta olmuş. Çocuk neden hasta olmuş? Çünkü annesi onunla ilgilenmemiş. Çocukların çok sevdiği oyuncaklardan biri de tamir setleri. Tamir setlerinden de çocukların dünyası hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Örneğin bir eşya kırıldı. Çocuk ne yapıyor? Tamir mi ediyor? Yoksa kırılanı atıyor mu? Bunların hepsi çocuğun dünyasına dair önemli ipuçları. Oyuncak yazar kasa çocukların para algısı hakkında bize bilgi verir. Yeteri kadar mı alıyor? İhtiyacı olandan fazla mı alıyor? Bunların hepsi önemli. Aynı zamanda çocuğun matematik algısı ve matematik bilgisi için de yazar kasalar önemli. Hayvan figürleri de oyun terapisinde oldukça kullanılıyor. Örneğin çocuk bu hayvanları nasıl konumlandırıyor?
evciller ve vahşileri ayrı konumlandırıyorsa ya da büyük küçük olarak ayırıyorsa o zaman biz onun otoriteye karşı tutumu hakkında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Oyuncak telefonlar da basit ama oyun terapisinde oldukça kullanışlı oyuncaklardan. Bir telefonu terapist alır, bir telefonu da çocuk alır ve çocuk doğrudan aktarmakta zorlandığı şeyleri terapiste telefon yoluyla aktarabilir. Oyun terapisinde kullanılan oyuncak gruplarından bir diğeri de yaratıcı oyuncaklardır. Bunlar resim malzemeleri, kuklalar, oyun hamuru gibi malzemeler. Çocuk kurbağa ağlıyor, çocuk kurbağa çok üzgün. Çocuk kurbağa neden üzüldü? Çünkü çocuk kurbağanın annesi işe gitti. Oyuncakları 3 gruba ayırmıştık. Birincisi gerçek dünyayı yansıtan oyuncaklar, ikincisi yaratıcı oyuncaklar ve son olarak üçüncüsü de agresyonu ortaya çıkaran oyuncaklar. Kelepçe, asker ve savaş oyuncakları, vahşi hayvanlar, silahlar, mesela kılıç gibi ve hacı yatmaz. Bu oyuncaklar güç ve otorite ile ilgili oyuncaklar. Çocuğun bu oyuncaklarla oynaması bir agresyon belirtisi olabilir. Fakat biz illa bu çocuk bu oyuncaklarla oynuyor diye şiddete maruz kalmış ya da şiddet içeren davranışlar gösteren bir çocuk olduğunu düşünemeyiz. Çünkü çocuk televizyon izleyerek de bu duruma maruz kalabilir ya da çevresinden izleyerek bu duruma maruz kalabilir. Yani önemli olan bu çocuğun bu oyuncakları hangi bağlamda kullandığı. Terapist çocuğun ev yaşantısı ve okul yaşantısı hakkında bilgi sahibi olursa bu durumu daha sağlıklı yorumlayabilir. Bu oyuncakların dışında otizm spektrumuna sahip olan çocuklarda tekrarlayan, ses içeren ve hareketli oyuncaklar kullanılır. Örneğin otizm spektrumuna sahip olan çocukların bu sese tepki verip vermemesi onun hastalığı hakkında bize bilgi verir. Otizm spektrumuna sahip olan çocukların bir oyuncağı sürekli olarak aynı hizada dizdiği oldukça görülen bir davranıştır. Bugün size gösterdiğim oyuncaklar dışında da pek çok oyuncak oyun terapisinde kullanılabilir. Fakat önemli olan terapistin oyuncaklarla çocuğun kendini ifade edebileceği bir alan sağlamasıdır. Oyun terapisi hakkında daha detaylı bilgi almak için açıklamalar kısmında önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Sorular ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Psikoloji ile ilgili güncel içeriklerimizden haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilir, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.